Selamünaleyküm değerli dostlar. Hepiniz yepyeni bir derse hoş geldiniz. İnşallah bugünkü dersimizde ihfa konusuyla devam edeceğiz. Değerli dostlar, ihfa demek gizlemek demek. Peki ihfanın kuralı nedir? Tenvin veyahut da sakin nundan sonra. Tenvin dediğimiz zaman iki üstün, iki esre ve iki ötürü anlıyorduk. Sakin nun ne demekti? Nun harfinin cezimli oluşu. Sakin nun ve tenvinden sonra ihfa harfleri gelirse nunu gizleyerek okuyorduk. Peki bizim ihfa harflerimiz neler? T, F, Cim, Dal, Zel, Zey, Sin, Şin, Sad, Vat, Ba, Va, F, Kaf ve Kef harflerinden, yani bu on beş harften bir harf geldiği zaman ben sondaki nunu gizleyeceğim. Peki bunun tam tersi neydi? İzhardı. İşte ben bu sondaki nunu saklayacağım. Şimdi örneklere gelecek olursak. Şimdi değerli dostlar, burada nunu sakinlere bakıyorum. Evet, burada bir tane nunu sakinimiz var. Evet, şurada da nunu sakinimiz var. Peki şimdi ben burayı inceleyecek olursam nunu sakinden sonra ihfa harflerinden bakıyorum, buraya ne gelmiş? Kef harfi gelmiş. Peki buradaki nunu sakinden sonra ihfa harflerinden ne gelmiş? T harfi gelmiş. O zaman ben diyorum ki bu nunu sakinin sonundaki nunu gizleyerek okuyacağım ki ihfa bu demektir. Nasıl okuyorum? İn küntüm değil, in küntüm derken benim nun harfini çıkardığımı duyabildiniz mi? Hayır, duymadınız. Çünkü ben o nun harfini ne yaptım? Gizledim. Yani ihfa yapmış oldum. Bir alttaki örneğimize geçecek olursak burada nunu sakinimiz var bir tane. Evet, şurada da nunu sakinimiz var. Nunu sakinden sonra ihfa harflerinden cim harfi gelmiş. Nunu sakinden sonra ihfa harflerimizden dal harfi gelmiş. O zaman ben buradaki nunu sakinleri ne yapacağım? Nunu sakinlerin sonundaki nun harfini gizleyeceğim. Min cundin demiyorum. Min cundin şeklinde okuyorum. Şimdi bir sonraki örneğimize geçecek olursak. Değerli dostlar, burada nunu sakin arıyorum. Evet, şurada nunu sakinimiz var. Evet, şurada da nunu sakinimiz var. Şimdi nunu sakinden sonra elif gelmiş. Peki elif ne harfiydi? Bakıyorum, ihfa harfi miydi? Hayır, ihfa harfi değildi. Elif izhar harfleriydi. İzharda ben ne yapıyordum? Aslında olduğu gibi okuyordum. Yani tecvidsiz okuyordum. Peki bir sonraki nunu sakinimize bakacak olursak, nunu sakinden sonra ne gelmiş? Sat harfi gelmiş. Peki sat harfi ihfa harflerinden mi? Evet, ihfa harflerinden. O zaman ben buradaki nunu ne yapacağım? Gizleyeceğim. Yani ihfa yapacağım. Evet, ben birinci nunda izhar, ikinci nunda ihfa yapacağım. Peki uygulaması nasıl olacak? Min ensar Min ensar şeklinde okuyacağım. Şimdi ise bir sonraki örneğimize geçelim. Değerli dostlar, burada tenvin veyahut da nunu sakine bakıyorum. Evet, şurada neyimiz var? Tenvinimiz var. Yani iki esirimiz var. Tenvinden sonra ihfa harflerinden bakıyoruz. D harfi gelmiş. D harfi ihfa harfi mi? Evet, ihfa harfi. O zaman ben burayı ne yapıyorum? Zin derken buradaki nunu gizleyerek okuyacağım. Ba'zin, ba'zin derecat, ba'zin, zin derken oradaki nunu gizliyorum. Yani ihfa yapıyorum. Umarım anlamışsınızdır. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.